Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir eğitim serisiyle daha karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim ücretli eğitimlerimiz de var. Bu eğitimlere Udemy üstünden veya Gateio'dan bizi izliyorsanız Gateio'da aboneler moduna özel veyahut YouTube'dan izliyorsanız da arkadaşlar katıl butonuna özel bizlere ücretli eğitimlerine dahil olabilir ve profesyonel bir trading aşamasına o şekilde geçebilirsiniz. Bu eğitim serisi arkadaşlar yaklaşık üç dört videodan oluşacak ve yeni kullanıcılar için olacak sevgili dostlar. Yani eğitim çok basit basamakları içerecek. Eğer siz basit basamakları biliyorsanız lütfen ücretli eğitimimize dahil olunuz. Fakat yeni kullanıcıysanız, yani borsalarda yeniyseniz, işlemlere yeni yapmaya başlıyorsanız da öncelikle bu eğitim serisini bitirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İlk eğitimimiz dediğim gibi eğitimin bir tanıtımı halinde olacak. Az önce bahsettiğimiz gibi. Bu arada bizi YouTube'dan da izliyorsanız beğenip yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda açıklamalar kısmında Gateio referans linkimiz de mevcut sevgili dostlar. Gateio referans linki ile Gateio'ya katılın ve komisyon indirimlerinden faydalanın. Telegram grubumuzda açıklamalar kısmında arkadaşlar, oradan da bizlere katılabilirsiniz ücretsiz işlemler için. Dilerseniz ufaktan başlayalım. Ee, bu videomuzun konusu arkadaşlar TradingView'ın kullanımı. TradingView nedir? TradingView ne işe yarar? Arkadaşlar TradingView birçok analiste gördüğünüz gibi bizim belirli başlı analizleri yaptığımız bir yerdir. Şimdi buraya girdiğiniz zaman şurada arkadaşlar bakın istediğiniz coin'i vesaire burada mesela A D A U S D T yazarsınız. İstediğiniz borsanın ve istediğiniz coin'in bu şekilde adını araştırabilirsiniz. Mesela A D A D R'ye yazarsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Burası buna yarıyor. Daha sonrasında şu bölgede arkadaşlar dakika on beş dakika, ben pro, pro üyeyim. O yüzden size dakikalık saniyelik vermeyebilir arkadaşlar. Fakat bu bölgede de işte günlük grafikler, on beş dakikalık grafikler, saatlik ve dört saatlik grafiklere bakabiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman mum grafiklerini görebiliyorsunuz. Mesela şu an bende çizgi ve e, normal e, mum grafikleri mevcut. Mesela istediğim zaman favorileri almıştım bunu. Bu yüzden buraya geliyor. Bunlar da gördüğünüz gibi favorilerde. Dolayısıyla istediğim zaman çizgi, istediğim zaman mum grafiğine bakabiliyorum. Daha sonra yana geçtiğimiz zaman burada arkadaşlar şu şekilde tıklayalım. Bakın burada e, benim favorilerim var. Fakat buraya işte mesela göreceli güç endeksi yazdığımız zaman R S I, şu aşağıdaki indikatör karşımıza çıkıyor. Ve biz indikatörleri vesaire buradan ekliyoruz arkadaşlar. Buradan alarm kurabiliyorsunuz. E, bunlar geri alma ileri e, tuşla. Mesela diyelim ki yanlışlıkla bir şey sildiniz. Geri aldığınız zaman olay bitmiştir. Basit tabiriyle anlatacağım arkadaşlar. Hiç bu yeniden oynatlara falan girmeyeceğim. Daha sonrasında sevgili dostlar bakın burada nokta on işareti, sihir gibi bir şeyler var. Siz nasıl kullanacağınız yer burası. Bakın.
Trend çizgiler, yataylar, dikeyler falan filan hepsi burada yer alıyor. Gene Fibonacci düzeltmeleri, e, A B C D formasyonları, üçgen formasyonları, alış satış emirleri, formasyon ta-, e, tahminleri pardon, e, fırçalar, e, dikdörtgenler vesaire, daireler, elips, e, üçgen, yay, bunların hepsi sizin kullanmanız gereken şeyler arkadaşlar. Bakın burada emoji de koyabiliyorsunuz. Daha sonrasında mesela grafiğin, e, şöyle yaptığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm, e, indik-, e, göstergeleri kapatıyorsunuz. Mesela çizimleri kaldır, gö-, göstergeleri kaldır, grafik görünümünü sıfırla gibi durumlarda burada mevcut arkadaşlar. Buna da farenizin, mouse'unuzun sağ tıkıyla gelip bakabiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi bu eğitim bu kadar. Yani bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde şunu işleyeceğiz. Destek ve dirençleri. Daha sonraki bölümde trend nasıl çekilir, trend nasıl işlenir bunu işleyeceğiz. Daha sonraki bölümde indikatörleri işleyeceğiz. Daha sonraki bölümde de arkadaşlar temel analizin prensiplerine bakıp eğitim serimizin sonuna geleceğiz. Tekrardan söylüyorum, yani bunlar, bunlar çok temel bilgiler arkadaşlar şu an öğreteceğimiz. Tamamen önümüzdeki boğa sezonunda piyasaya girecek arkadaşlara yönelik bir eğitim serisidir bu. Anlatabildim mi sevgili dostlar? Eğer siz bunları zaten biliyorsanız, e, iyi biliyorsanız en azından, e, bizim ücretli eğitimimize dahil olmanızı isterim. Çünkü orada biraz daha profesyonel ve price action kısmıyla bağlantılı şeyler anlatıyoruz. Tekrardan bizlere Udemy, e, YouTube katıl, e, ve arkadaşlar Gateio'da da ulaşıyorsanız, Gateio'dan da bu videoyu izliyorsanız aboneler moduna özel izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.